Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi şişme botumuzla ilgili öncelikle bir kontrol yapacağız. Sonra iplerini söküp hazırlayacağız. İyi seyirler.
Gelişini
Evet, botla ilgili ruhsat işlemleri hakkında da isterseniz birkaç bilgi verelim. Arkadaşlar, öncelikle anlaşmalı olduğu şirketten satın alıyorsunuz botu. Satın aldıktan sonra bot size teslim ediliyor. Ee, kargoyla geliyor. Kargoyla geldikten sonra şişme botunuz, siz önce bu şişme botu limana götürüyorsunuz. Limana götürüyorsunuz, ölçüyor. Eğer motor varsa, almış olduğunuz motor varsa motorla birlikte limana götürüyorsunuz. Ondan sonrasında liman başkanlığında ön kaydınızı yapıyorlar. Ön kayıt yaptıktan sonra fotoğraf çekimi vesaire yapıyorlar bota. Ölçüm yapıyorlar. Ondan sonra tabii bekliyorsunuz. Ee, tekrar e, liman başkanlığında kayıtları yaptıktan sonra e, şey yapıyorsunuz. Liman başkanlığı kaydı, kaydı yapıldıktan sonra gidiyorsunuz tekrar eve. Sizi çağırıyorlar plakanız çıkınca. Plaka çıkınca plakayla beraber tekrar fotoğraf çekimi yapılıyor. Yani iki kere gidiyorsunuz liman başkanlığına. Bu ikinci kezde de plakayla beraber son kontrol yapılıyor. Fotoğraf çekiliyor. Sonra hazır oluyor artık. Size ruhsat veriliyor. Ruhsatta da kaç kişilik olduğunu, özelliklerini, varsa motor bilgilerini yazıyor. Sonra artık açılmaya hazır oluyorsunuz. Şişme botlarda herhangi bir şekilde A D B belgesi istenmiyor. Yani amatör denizci belgesi istenmiyor. Eğer aldıysanız üç buçuk metre, üç altmış bot. Zaten maksimum üç altmış diye biliyorum botlar. Botu aldıktan sonra açılıyorsunuz.
Dikkat etmeniz gereken şeyler <coughs> hapşurdum. Dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi, botu aldığınız gibi özellikle teker takmanız gerekiyor. Kim ne derse desin bot evde olmaz. Taşı, kapat, götür, getir. Bu işler boş işler, yalan işler, öyle şeyler yok. Yani yapamazsınız. Bir kere taşırsınız, iki kere, üç kere. Hadi bilemedin on kere bir daha taşıyamazsınız. Botu her gün taşıyamazsınız arkadaşlar. Bot taşınacak bir şey değil. Çok ağır bir şey. Yani bunun için kafada, kafada arkadaşın olacak. Yerin olacak. Yerin olmazsa bu iş olmaz. Size söyleyeyim ben. Yer kesinlikle gerekiyor. Çünkü bu sürekli taşı götür getir zarar görüyor bot. Bu şekilde siz teker alıyorsunuz. Tekeri de indir bindir yapacaksınız. Kayık, kayıkhane gibi bir şey varsa öyle yerden indir bindir yapacaksınız. Sizin için en iyisi bu. En ideali bu. Hatta mümkünse eviniz yakınsa deniz kenarına, evinizin bahçesine koyacaksınız. Bu şekilde. Yoksa ben şişme botu alırım. Onu taşırım. Katlarım, götürürüm, getiririm. Bu hikayeyi hikaye olarak düşünün yani. Bu bir hikaye. Bir hikaye. Bu doğru değil. Şimdi biz de botumuzu söküyoruz. Havanın güzel olduğunu düşündüğümüz için çıkacağız. Çünkü bir ip kalmış. Bu halen bağ, sökülmeyen yerleri var. Şuraya geçip bakabilir misin? Canım benim. Bir de ben bakayım. Evet. Burada. Şu iplerini de bağlayalım, öyle katlayalım. Şu yan iplerini, şunları bağla, öyle katlayalım. Onu ikinciye uğraşmayalım. Getir. Aç onu. İyice aç. Katlamasaydın daha iyi olurdu. Şimdi branda için bir hazırlığı da gösterelim. Branda nasıl yapılır, branda nasıl hazırlanır onu da görmüş olun. Dönüşte zaten onu bantlayacağız.
Brandanın iplerini takacağız. Her birine bir ip takacağız. Bunları bu şekilde uzatma ip yapacağız. Ki buradan diğer tarafa atıp alt taraftan bağlansın. Bu şekilde. Brandanın üstüne atınca her türlü rüzgar alır götürür bu parçayı. Bu şekilde olacak. İlave ip yapıyorsunuz, yani ekleme ip. Evet. Onu da bağladık. Tamam, bu hazır. Sağlam oldu mu burası? Tamam. Şimdi katlayalım. Bunu katlayalım. Bu şekilde. Bu iş bu kadar. Şimdi biz bot hazırlıklarını yapıp çıkıyoruz arkadaşlar hemen. Botu da hazırlayıp açılıyoruz. Denizde görüşmek üzere. Arkadaşlar denizde görüşmek üzere dedim ama açıldık, balık tutamadık. Bu yüzden burayı paylaşmıyorum. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.